Senin de kıyafetin güzel bir kıyafet. Geleyim.
Gel. Teşekkür ederim.
Hani çok anlamıyorum ama uyumlu gibi olmuş, güzel olmuş.
Evet, ben de uydu diye taktım. Yani iyi duruyor, yani yakışmış gibi.
Sağ ol. Hazırsın.
Hazırım. Takım iyi olmuş.
Kolye. <clears throat> Çıkalım.
Evet evet.
He, yani e, yakışmış birbirleriyle.
Merhaba arkadaşlar, daha fazla video için kanalımıza abone olarak başlayın. Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Cihan Alya'ya aşk itirafında bulunsun isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Mine, Cihan'ın ayrılmasından sonra çok tehlikeli planlar kurarak Cihan'ı Alya'nın elinden almak isteyecek, bu sebepten hamile olduğunu söyleyerek Cihan'ı elinde tutmaya çalışacaktır. Öte yandan Şahin Dezer'in kaçırılması üzerine babasından Kaya'yı öldürmesi için emir alacak ve büyük bir oyuna kurban olacaktır. Uzak Şehir analiz videom burada sona erdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.